Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar.
TikTok'ta Filistin destek videoları yorum altında veya video çekerken Azerbaycan ve İsrail bayrağı yan yana koyması akıllarından Türkiye-Azerbaycan kardeşliği bitti mi sorusu akılları getirdi. İşte o videoları birkaçı.
İsrail'e destek veren kardeş ülke dediğimiz Azerbaycan hiçbir şekilde artık kardeş ülke değildir. Buradan hangi ülke İsrail'e destek veriyorsa o devletin anası.
Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar.
İsrail'e destek çıkan Azerbaycanlılar, bundan sonra iki devlet bir millet yok, iki millet bir devlet var. Türk, Kürt.
Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar.
İsrail'e destek çıkan Azerbaycanlılar, bundan sonra iki devlet bir millet yok, iki millet bir devlet var. Türk, Kürt.
Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar.
Ainsi.
Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar.
İsrail'e destek çıkan Azerbaycanlılar, bundan sonra iki devlet bir millet yok, iki millet bir devlet var. Türk, Kürt.
Ez jî te hez dikim kurmancî birê min.
Nəfəs verir dəmin mənə, şəfadır matəmin mənə.
Gidin o zalimlere söyleyin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ordusu geldi. Gidin o zalimlere söyleyin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ordusu geldi. Herkes akıllı olacak lan.
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atın serbest.
Dağlara gel, ölümünü deli gibi isteyen pöhlere kan ver hadi. Ve de solmuş suratına tolyon balyoz, ringdeki aslan vapo gibi. Afrin dağlara.
La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. La Tchétchénie Grozny. Allahu Akbar.
Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливали поцелуй.
Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin. Bırak.
Oğlum siz nerenin manyağısınız lan? Azeriler koymuş Türklerin düşmanının bayrağını, Türkler koymuş Ermeni bayrağı. Yok kardeşlik bitmiştir, yok artık aramızda bir bağ yoktur. Siz kaç yaşındasınız da böyle paylaşımlar yapıyorsunuz oğlum? Ama suç sizde değil işte. Size bu yaşta telefon veren geri zekalı annenizde babanızda. Bir bok bilmeden kardeşliği bozamazsınız. Ne olgun bir Azeri bunu yapar, ne olgun bir Türk bunu yapar. İki tarafın veletlerine de söylüyorum. Kendinize gelin, ayağınızı denk alın. Azerbaycan, Türkiye dost.
Videomuz bitirirken düşüncelerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz.